Merhaba arkadaşlar. Online Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. AYT Kimya çıkmış soruların çözümüne devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz 11. ders oluyor. Organik Kimya 2. bölüm ve kalan sorularımızı çözümüne devam edeceğiz. Soru çözümleri sizler için gelsin. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda 2020 AYT sınavında çıkmış. Asetilende atomlar arasında bağların diyor oluşumu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Hibritleşme ile ilgili ifadeler var. Şimdi asetilen molekülünü şöyle biraz daha detaylı yazar isek arkadaşlar. Karbon atomları arasında 3 tane bağ var. Alkinlerin en küçük üyesi oluyor. Yani bunun hibritleşme türü arkadaşlar, asetilenin hibritleşme türü karbon atomları sp hibritleşmesi yapıyor. Yani bu karbon atomu merkez atom oluyor. Sp hibritleşmesi yapıyor. Diğeri de sp hibritleşmesi yapıyor. Sp yapmaların sebebi iki tane pi bağı, iki tane sigma bağı oluyor. Bu nedenle arkadaşlar bu arada hangi orbitaller örtüşüyor onları hemen yazalım. Evet arkadaşlar, iki karbon atomu arasında bir tane sigma bağı var. Yine karbonla hidrojenler arasında birer tane sigma bağı var. Ve iki tane de pi bağı var. Pi bağı varsa p orbitalleri hibritleşmeye katılmayan p orbitalleri karşılıklı dik olarak örtüşüyor, yan yana örtüşerek yani düzleme dik yan yana örtüşmesi sonucu oluşuyor. Hangi orbitaller yan yana geliyor? Hemen yazalım. Pi orbitallerinde arkadaşlar Pi bağlarında düzeltiyorum. Pi bağlarında P orbitalleri yan yana örtüşmesi sonucu oluşuyor karbon atomlarında. Peki sigma bağında ne oluşuyor? Sp orbitalleri, hibrit orbitalleri ucuca gelerek yapıyor. Hidrojende ise biliyorsunuz S orbitalleri ile karbonun SP'si. Yani karbondaki Sp ile hidrojendeki S orbitali arasında gerçekleşiyor. Yine buradaki karbonda da Sp ile hidrojendeki S orbitali arasında gerçekleşiyor. Hibrit türümüz Sp, iki tane P orbitali de hibritleşmeye katılmıyor. Evet, diyor ki hidrojen hangisi doğrudur diyor. Hidrojen atomları Sp hibritleşmesi yapmıştır. Hayır, hibritleşmeyi yapan merkez atomu karbon atomlardır arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Karbon atomları sp kare hibritleşmesi yapmıştır. Yanlıştır. Sp hibritleşmesi yapmıştır. Sp orbitallerin örtüşmesiyle oluşan toplam iki bağ vardır diyor.
Şimdi sp orbitallerinin örtüşmesiyle toplam bir bağ var arkadaşlar. Onu nereden görüyoruz? İşte şurada. Karşılıklı SP'lerin ucuca gelmesiyle oluşan iki tane bağ değil bir tanedir. Yanlış. P orbitallerinin örtüşmesiyle oluşan iki bağ vardır diyor. Evet, P orbitalleri karşılıklı bir tane pi bağı, burada da karşılıklı yan yana gelerek ikinci pi bağını oluşturuyor. Doğru bir ifadedir. Cevabımız D seçeneğidir. Karbon ve hidrojen atomları arasında, karbon ve hidrojen atomları arasında pi bağı oluşmaz arkadaşlar. Hidrojen tek bağ yapar, o da sigma bağı yapar. Karbon ve hidrojen atomları arasında S, S, P orbitallerinin ucuca örtüşmesi sonucu sigma bağı oluşur. Yanlış ifadedir. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Çizimlerimizi siliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Renk değiştirelim. Karbon elementinin allotroplarından biri olan grafitin, biliyorsunuz arkadaşlar grafit karbonun doğal allotroplarından biri oluyor. Yapısı ile ilgili diyor ifadelerinden hangileri doğrudur? Karbon atomları yedigen halkalar oluşacak şekilde dizilmiştir diyor. Yanlış. Karbon atomları altıgen halkalar oluşturacak şekilde dizilmiştir. Yani şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir altıgen halka çiziyoruz. Devamında bir tane daha çizelim. Böyle arkadaşlar ucuca yine bunlar tabi altta tabakalar şeklinde de var. Alt alta da devam ediyor. Bunlar bu şekilde. Üstte de var. Buralarda ne var? Çiftli bağlar var arkadaşlar. Yani şurada karbon atomu var. Şurası için düşünürsek karbon atomu, çiftli bağ, çiftli bağ, çiftli bağ. Yani her karbon bir çiftli bağa bağlı. Pi bağına bağlı. Altıgen halkalar şeklinde dedik. Karbon atomları sp kare hibritleşmesi yapmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Bir karbon atomunda şunlar sigma bağı, şunun bir tanesi sigma bağı, bunun birisi pi bağı, yine buradaki de sigma bağı diğer karbon atomuna bağlanıyor. Bu karbon atomu sp kare. Diğerleri de aynı şekilde. Buradakiler de sp kare. Evet, karbon atomları sp kare hibritleşmesi yapmıştır. Doğru.
Karbon atomları arasında P orbitallerinin örtüşmesiyle oluşan bağlar vardır. Vardır arkadaşlar. P orbitallerinin yan yana örtüşmesi sonucu pi bağları oluşuyor. İşte şu ikili çiftli bağların bir tanesi pi bağ olduğu için pi bağları karşılıklı P'lerin örtüşmesi sonucu oluşuyor. Doğru bir ifadedir. Cevabımız 2, 3 D seçeneği olacak ikinci sorumuz. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Yukarıdaki bileşikle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Yukarıdaki bileşiğimiz bir alken arkadaşlar. Cis trans izomerliği göstermez diyor. Doğrudur. Cis trans izomerliği göstermez. Bunu hemen şu ikili bağın olduğu yere dikkat çekiyoruz. Geometrik izomeri burada meydana geliyor. Bu CH3'ü şöyle yazarsak daha net görünür diye düşünüyorum. İkili bağ var. Burada bir karbon, hidrojeni yukarı yazalım. Diğer etilen grubunda aşağı yazalım. Yani şu şekilde yazabiliriz. Zaten cis trans izomerli ikili bağlarda oluşuyor. Şu iki grup aynı olduğu için cis trans izomerliği göstermez arkadaşlar. Bu grupların aynı olursa aynı karbonda, yani çiftli bağın yapmış olduğu, çiftli bağ yapmış olan karbon atomunda üst üste iki aynı grup geliyorsa cis trans izomeri yapmamıştır. Yapmaz, göstermez, doğrudur. Bileşiğimizin ismi 4 metil 3 penten olarak adlandırılır diyor. Bakıyoruz arkadaşlar, şu en uzun zinciri şuradan seçelim. En uzun zincirimizi seçtiğimizde numaralandırmaya çiftli bağın en küçük olacağı yerden başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 olunca arkadaşlar ne diyoruz? Penten. Peki çiftli bağımız nerede? İkinci karbona denk gelmiş. 2 penten. Yan grubumuz var mı? Var. 2'de bir metil grubumuz var. O zaman 2 metil 2 pentendir arkadaşlar. Bileşiğimizin sistematik ismi 4 metil 3 penten olarak adlandırılır. Yanlış. Hidrojen bromür tepkimesi ile sonucu 2 bromo 2 metil pentan oluşur diyor. Evet arkadaşlar, alkenler katılma tepkimesi verir. Hemen şu bileşiğimizi ne yapacağız? Buna hemen şuraya hidrojen bromür katalım. 1 mol hidrojen bromür katılabiliyor. Hidrojen bromürün katılması Markovnikov kuralına göre gerçekleşiyor. Yani çiftli bağın olduğu karbon atomlarına hidrojen ve brom bağlanacak. Peki hidrojen nereye bağlanacak? Markovnikov'a göre hidrojen hidrojeni fazla olan yere. Yani şu iki karbon atomunda bunda hiç hidrojen yok. Bunda bir tane hidrojen var. Hidrojen buraya bağlanacak. Peki brom nereye bağlanacak? Hidrojen az olan yere. Sonuçta oluşacak bileşiğimiz nedir? CH3 CH3. Buraya arkadaşlar bromu bağladık biliyorsunuz. Şu ikili bağlardan bir tanesi kırılacak. Onun için buraya brom, buraya hidrojen bağlanması gerçekleşecek. Çiftli bağımız kırıldı. Bu hidrojen vardı zaten. Diğer hidrojeni buraya bağladık. CH2, CH3. Bunu adlandırırken de sistematik olarak arkadaşlar en uzun zinciri seçiyoruz. En uzun zincirimizde ne oluşacak? 1, 2, 3, 4, 5. Yani pentan. Pentan oluşacak. Ana zincirimiz bu. Peki gruplarımız, dallanmış gruplarımız şurada, şuradan başlarsak numaralandırmaya arkadaşlar. Dallanmış grubun en küçük numarayı alması gerekiyor. Buradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 2'de bir metil var, bir de brom var. Alfabetik sıraya göre B harfi M'den önce geleceği için 2 bromo. 2 bromo, 2 metil. Pentan diyoruz. Hidrojen bromür ile tepkimesinden yani alkenler katılma tepkimesi verir. Alkil halojendir oluşur. Sonucu 2 bromo, 2 metil pentan bileşiği oluşur. Doğrudur. Hangileri doğrudur? 1 ve 3. Cevabımız C seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla. Evet, diyor ki bileşiği için ifadelerinden hangisi yanlıştır? Bileşiğimize bakıyoruz arkadaşlar. 4 karbon, en uzun zincir, yanda bir dallanmış grup var. Yani 2 metil bütan diyebiliriz biz buna. Sistematik adına. Kaynama noktası diyor normal pentana göre daha yüksektir. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bunun hemen pentanı yazalım arkadaşlar. Normal pentan. Normal pentan arkadaşlar 5 karbonlu CH3, CH2, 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 CH3. Bu normal pentan. Buradaki ise izopentan oluyor. CH3, CH, CH2, CH3. Yani uçtaki karbonun bir metilin gelip buraya bağlanmasıyla ne oluşuyor? İzopentan. Bunlar ikisi de izomeri arkadaşlar. Karbon ve hidrojen sayıları aynı. Normal pentanın kaynama noktası daha büyüktür. İzopentana göre dallanma arttıkça temas yüzeyi azalır, kaynama noktası düşer. Kaynama noktası normal pentana göre yüksektir, yanlış düşüktür. Dallandığı için. Bu izopentan.
Yanlışı soruyordu. Cevabımız A seçeneği çıktı arkadaşlar. 2 metil bütan şeklinde adlandırılabilir. Evet, hemen uzun zincirimizi seçtik. Sistematik adlandırma için numaraları verdik. 1, 2, 3, 4. 4 olunca bütan. İkinci karbonda bir metil grubu var. 2 metil bütan şeklinde adlandırılabilir. Doğrudur. 3 adet birincil primer karbon atomu içerir. Evet, 3 hidrojenli karbonlar, yani şu uçtakiler arkadaşlar. Yani şu uçta bir R grubu var yalnızca. 3 hidrojen var. Burada da 3 hidrojen var. Burada da 3 hidrojen var. Yani uçtaki karbonlar. Bunlar 3 hidrojenli olanlar primer. 2 hidrojenli olanlar sekonder. Tek hidrojenli olanlar ise tersiyer karbon ya da tersiyer hidrojen diyoruz. 3 adet birincil primer karbon atomu içerir. Doğrudur. Doymuş hidrokarbon, evet, pi bağı içermediği için doymuştur. Hidrokarbon mudur? Evet, sadece karbon ve hidrojenlerden de oluştuğu için hidrokarbondur. Doymuştur. Doğrudur. 2,2 dimetil propan bileşiğinin yapı izomeridir. Hemen bakıyoruz. Propanı yazıyoruz. 1, 2, 3 karbon. 2'de 2 tane metil diyor. Bir karbon buraya, bir karbon buraya. Yani toplam kaç karbon oldu arkadaşlar? 5. C5H12. Bu kaç karbonluydu? 1, 2, 3, 4, 5. Bu da C5H12 idi. Evet arkadaşlar, bu E seçeneğinde 2,2 dimetil propan bileşiğinin yapı izomeridir. Kapalı formüller aynı, açık formülleri farklıdır. Doğrudur. Yanlış olanı soruyordu. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü sorumuzda tamamladıktan sonra 5'e geçiyoruz. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri asimetrik karbon atomuna sahiptir diyor. Asimetrik karbon atomu nedir? Organik bileşikteki karbon atomlarından en az birine 4 değişik grup bağlanmışsa bu karbon atomuna asimetrik karbon atomu denir. Müfredat dışında, şu anki güncel öğretim programı dışında arkadaşlar asimetrik karbon 2017-2018 eğitim öğretim yılında kimya müfredatında küçük değişiklikler olmuş, bazı konular çıkarılmıştı. 2018'den sonra uygulanmıştı bu. Yani günümüz müfredatında, güncel müfredatta, öğretim programında yer almıyor ama biz yine de çözelim.
Evet, asimetrik karbon neydi? Bir karbona 4 farklı grup bağlı ise, yani bir karbon atomuna X, Y, Z, T ya da şöyle de düşünebilirsiniz. R1, R2, R3, R4. 4 farklı grup bağlanmışsa bunlar asimetrik karbon atom oluyor. Onun için dallanmanın çok olduğu yere bakacağız. Birinciye bakıyoruz. Şurada bir karbon atom var. Hidrojen bağlanmış. Hidroksit bağlanmış, karboksil bağlanmış, metil bağlanmış. 4 grupta farklı. Dolayısıyla bu bir asimetrik karbondur. İkinci organik bileşiğimize bakıyoruz. Dallanmanın en çok olduğu karbon burası. Bir metil bağlanmış, bir etil, şu da bir etil arkadaşlar. Bu ise propil. Dolayısıyla şu iki grup aynı grup. 4 farklı grup olacaktı asimetrik karbon için. İki asimetrik karbon içermez. 3'e bakıyoruz. Şurada bir karbon atom var biliyorsunuz. 4 farklı grup bağlanmış. Şurada bir karbonil grubu var. Burada bir CH2 grubu var. CH2, karbonil, hidrojen ve klor. 4 farklı grup var. Dolayısıyla bu da bir asimetrik karbondur. Dolayısıyla 1 ve 3 organik bileşiğimiz asimetrik karbon atomuna sahip, 2 de yoktur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, 6. sorumuzda devam ediyoruz. Evet, soru numaralarımızı şurada bir kontrol ettik. Evet arkadaşlar, burada da diyor ki aşağıdaki bileşiklerden hangisinin fonksiyonel grubu karşısında yanlış verilmiştir? Şimdi fonksiyonel grup şöyle arkadaşlar, alkil gruplarına fonksiyonel grupları, farklı fonksiyonel gruplar bağlanarak fonksiyonel bileşikler ya da birden fazla fonksiyonel grup bağlandığında polifonksiyonel bileşikler diyoruz. Yani alkil grubuna bir polar kısım bağlanacak. Burada dikkat ederseniz şurası alkil, amin grubu bağlanmış. Aminler. Evet, biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Amin grubu, amino grubu da deniliyor. Fonksiyonel grubumuzda, yani bunu hemen yazarsak şuraya ya da yazmaya gerek yok. Amin grubudur. Bu doğrudur, fonksiyonel grubu. Burası R'dir. Buraya bir aldehit grubu bağlanmış arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, bunun fonksiyonel grubu şu kısım oluyor. Burada şu orası oluyordu. Bu da doğrudur. Bize yanlışı soruyor. Bu da aldehit grubuydu. Nitro grubu arkadaşlar. R'ye, alkile bir nitro bağlanıyor. Nitro grubu oluyor. Evet, bu da bunun fonksiyonel grubudur. Doğrudur. Burada ise bu bir amit arkadaşlar. Hem karbonil hem amin grubu. Yani şu kısmı açarsak şöyle. CH3, CH2, bir karbonil grubu, bir de amin grubu. Bunlara biz Amitler, amit grubu da deniyor. Amit grubu diyelim. Yani fonksiyonel grubumuz burası olacak arkadaşlar. Burada yalnızca amin grubunu göstermiş. Yanlış cevabımız D seçeneği. E'ye bakıyoruz. Nitril grubu diyoruz arkadaşlar. Bunlara siyanür bağlanıyor R'ye. Evet, siyanür, nitril grubu doğrudur. Yanlış olan D seçeneği. Yine bu soruda arkadaşlar bu da güncel müfredat kapsamı dışındadır. Öğretim programı 2018'ten sonra değişmiştir. Fakat burada bu yılda ben buna tarz bir soru bekliyorum aslında AYT'de. Beklediğim soru tiplerinden birisi de bu. Burada neye dikkat edeceğiz? Nitril şurası arkadaşlar, amino grubu şu an yoktur. Müfredatımıza yer almıyor. Aldehitler var arkadaşlar. Nitro grubu fonksiyonel grup tanıtımları içerisinde tablo şeklinde ders kitaplarımızda yer alıyor. Detayları yok. Yani reaksiyonları, fiziksel özellikleri falan yoktur. Bu tarz detaylar ama genel olarak genel formüllerini yazmayı bilmek lazım. Müfredat içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Yani sadece genel formülünü bilmek lazım. Genel yapısını bilmek lazım. Fakat detayları yoktur. Yine amitler şu an müfredatımızda yok. Nitreler de yok arkadaşlar. Yani şu nitroya dikkat edin. Güncel müfredatta sadece tanıtım olarak var. Genel formül olarak var. Bunu da bilin. Diğerleri de zaten yer almıyor güncel müfredatta. Evet arkadaşlar, zannedersem son sorumuza mı geldik? Acaba iki sorumuz daha varmış. Devam edelim. Evet, bir halkalı alken. Yukarıdaki bileşiğin IUPAC adı aşağıdakilerden adı hangisine doğru olarak verilmiştir? Hemen 2018'e dikkat ederseniz arkadaşlar organik kimyadan biraz fazla soru gelmiş gibi görünüyor. Yani 3 tane soru çıkıyor organik kimyada. 12 sınıf konulardan 5 tane soru çıkıyor. 2 elektrokimya, kimya ve elektrik, 3 tane de organik kimya kısmından. Evet, hemen adlandırmaya geçiyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İkili bağın önceliği var ve en küçük numarayı alacak şekilde numara veriyoruz. Bu taraftan başlamak en iyisi. Şuradan başlarsanız numaralar daha büyük çıkar. 3, 4. Mesela buradan başlasaydık, yani şuradan 1 deseydik, 1, 2, 3, 4'e geliyordu klor. Bu da 5'e geliyordu. Daha uzun oluyordu. Dolayısıyla bu yönlü başlamak gerekiyor. İkili bağın olduğu yer en küçük numarayı alacak. Evet, 1, 2, 3. 3'te metil var. 4'te klor var. Kloro diyoruz. 5 karbonda arkadaşlar. 5 karbonda olunca ne diyorduk? Pentan da alkanda, alkenlerde penten. Halkalı olduğu için siklopenten.
Peki ikili bağın yerini belirtmeye gerek var mı? Gerek yok. Bir arkadaşlar zaten bir yazacağız. Birden fazla ikili bağ olsaydı olabilirdi. İkili bağın yerini belirtmeye gerek yok. 3 metil 4 kloro ama kloro K harfi M'den önce geleceği için alfabetik sıraya göre ilk önce kloru yazıyoruz. 4 kloro 3 metil. Siklopenten UPAC sistematik adı. Evet, şıklarımıza bakıyoruz hemen. 4 kloro 3 metil siklopenten. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Son sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Bu 7. sorumuzdu. Evet, 8'e geçelim. Son sorumuzda devam ediyoruz. Amino asitlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bu soruda arkadaşlar amino asitler 2018 yılı için güncel müfredat kapsamında sorulmuş bir soru. Ancak günümüzde amino asitler işlemiyoruz. Öğretim programında yer almıyor. Ancak yine de biz çözelim. Evet, diyor ki hangisi yanlıştır? Yapılarında hem amin hem de karboksil asit grupları bulunur. Amino asitlerin nasıl arkadaşlar biyoloji dersinden de belki daha iyi hatırlarsınız. Bir amin grubu, amino grubu, NH2, bir de karboksil grubu. Karboksil biliyorsunuz zayıf organik asitlerde bulunuyor arkadaşlar. Burası asitik özellik gösteriyor. Burası bazik özellik. Yani amino asitler amfoter yapılı maddeler. Asitlere karşı baz, bazlara karşı asit gibi davranıyor. Hem amin hem de evet buna amin grubu, şuna amin grubu diyoruz. Buna da karboksil grubu diyoruz. Grupları bulunur, doğrudur. Bize yanlış soruyor. B'ye bakıyoruz. Hem asit hem de bazlarla tepkimeye girdiklerinden amfoter özellik gösteriyorlar. Evet, hem asitik hem bazik grup taşıdıkları için hem asitlerle hem bazlarla tepkimeye giriyorlar. C seçeneğimizde diyor ki amino asit moleküller birbirleriyle tepkimeye girer, karbonhidratları oluşturur. Yanlış arkadaşlar. En temel bilgi ortaokuldan itibaren görüyorsunuz. Belki ilkokuldan amino asitler proteinlerin yapı taşı. Proteinleri oluşturur. Yanlış olan bu arkadaşlar, C seçeneği. Bir amino asitin karboksil grubu ile diğer amino asitin amin grubu etkileştiğinde su açığa çıkar. Evet arkadaşlar, iki amino asit bileşiği. Bu zaten polimerleşme. Doğal polimerleşme. Amino asitler biliyorsunuz küçük moleküller birleşerek, birçok sayıda birleşerek proteinleri oluşturuyor. İki amino asit bileşiği yan yana gelirse birinin karboksil grubuyla diğer komşu amino asitin amin grubu arasında asidik bazik reaksiyon oluşuyor. Bir molekül su açığa, yani peptit bağları oluşuyor. Bir molekül de su açığa çıkar. Asit baz tepkimesi gibi de düşünebilirsiniz. Doğrudur. Vücutta bulunması gereken amino asitler 20 tane asite ihtiyacı var. İnsanların, canlıların diyelim.
Bunlardan 9 tanesi arkadaşlar vücutta sentezlenmiyor. Dışarıdan alınması zorunlu amino asitler. Biz bunlara esansiyel amino asitler diyoruz. Vücutta sentezlenmiyor. Dışarıda alınması zorunlu olan amino asitler. Elzem, esansiyel amino asitler vücutta sentezlenmez. Doğrudur. Yanlış olan cevabımız C seçeneğiydi. Evet arkadaşlar, organik kimya 2 ile ilgili 8 adet sorumuzu da cevaplandırdık. Yine de bu da müfredat kapsam dışında, bunu hemen ekstra belirtelim. Bundan sonra derslerimize nasıl devam edeceğiz? Tüm çıkmış soruları çözdük arkadaşlar AYT kimya ile ilgili. Bundan sonra AYT kimya branş deneme çözümlerine devam edeceğiz. Yani önümüzdeki günlerde AYT kimya branş denemesi çözeceğiz. Sizler de bizleri takipte kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.